Kadar doğa düşmanı bir proje olduğunu tabii ki Mersinli'ye anlatmakta e, boynumuzun borcu. E, birinin bunu yapması gerekiyor. Bu yükü e, üstümüze aldık ve sokaklardayız. Mersin'in e, ve çevre illerin dağları e, Atatürk Parkı'nı doldurmak üzere delik deşik edilmiş taş ocakları açılmış durumda. Denizde çalışmalar başlamış, canlı hayatı, ekosistem e, yok edilmek üzere. Zaten hiçbir şekilde Mersin'in bu projeyi kaldıram, kaldırabilecek bir altyapısının olmadığını tekrar tekrar söyledik. Herkesin eşit ve serbest olarak kullanım hakkını ihlal edeceğini, kamu yararı ilkesine aykırı olacağı ortadadır. Kentimize ve sağlığımıza çok ciddi zararlar verecek olan ve yapımı bilimsellikten uzak, hukuksuz ve antidemokratik olan bu projeye Mersin'de herkes karşıdır. Atatürk Parkı halkındır.
Dilekçeye yazılsaydı acaba izin verecek miydiniz?
Bak, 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 bak.
Atatürk Parkı halkındır, halkın kalacak.
Atatürk Parkı halkındır, halkın kalacak. Hesapları olan, o Mersin'den başka yaşayacak yeri olan siyasetçilere güvenin. İstediğiniz kadar, istediğiniz kadar o para meraklısı, o siyasetçilere, onursuz siyasetçilere güvenin. Biz buradayız. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Eğer siz burada bu işi devam ettirecek olursanız biz de burada olacağız ve bizi